Tamam mı? Oradaki yazı Braille yazısı ve o yazı size merhaba diyor. Ne diyor?
Merhaba.
Siz de ona merhaba deyin.
Merhaba.
Yanınızdan ayırmayın. Odanızda güzel bir yere koyun. Üstüne başka bir şey yazmayın ve onu her daim muhafaza edin, tamam mı? Braille alfabesi. Braille alfabesini kimler kullanıyor? Görme engelliler kullanıyor. Kapatsın. Sıkıca kulaklarını kapatsın. Bana baksın. Bana baksın. Herkes kulaklarını kapattı mı? Bana bakın. Bakın şimdi size ne konuşacağım. Kapatın kulaklarınızı.
Sizi seviyorum.
Kapatın bir daha. Son kez.
Ben sizi seviyorum. Sizi seviyorum.
Siz yapın. Siz yapın.
Ben sizi seviyorum.
Yapın. Şimdi ayağa kalkalım. Ayağa kalkın. Durun. Durun öyle. Kalkın ayağa. Ayağa kalkın. Son kez hep beraber yapıyoruz. Aynı anda. 1, 2, 3. Ben sizi seviyorum. Duyma engelliler için işaret. Tamam mı? Bu şekilde konuşmuş.